Selam. Yeni bir günden merhabalar. Ne kadar da dünün aynısı bir gün. Evet, dükkana gitmek için düştüm yollara. Yollar dediğimde üç dakikaya sürer ya sürmez. Yani zaten bugün de herhalde bir yolu izi çekecekmişim gibi bir his var içerisinde. Çünkü yani dükkanda çok da bir şey yaptım söylenemez. Ya dizi izliyorum ya kitap okuyorum ya da dizi izliyorum ya da kitap okuyorum. Birazcık da kediyle oynuyorum. Evet, bir ses duyuyorum giderken arkamdan Demet diye biri seslendi. Bakalım burada kim var? Annesinin çiçeği. Anne kurban olsun o bakışlarına, bay baylarına. Canım yavrum ya. Diyor ki anneciğim sana camdan bakabilir miyim? Bir de arabalara bakacağım. Neyse, kimin için uğraştığımızı da görmüş oldunuz. Evet, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Yol perişan. Evet, şuradan birazcık tulum peyniri alıyorum. Çünkü neden almayayım, tulum peynirleri çok güzel. Şöyle ufacıktan. Tadım şarküteri arkadaşlar, reklam yaptım buradan. Hadi kaptalar bedavadan reklamı. Sanki kaç kişi izliyorsa. İşte burası bizim mahallemiz, e, birinci cadde. Yani Çarşı Mahallesi. Şöyle size dükkanımın amblemini de göstereyim de. Ne kadar da yaratıcı değil mi? <laughs> İsmi çok aramadık. Yani ismini de çok aramadık dükkanın. Kayıt yaptırıyordum. Esnaf sanatkarlar da sordular ismi ne olsun dediler. Ben de tütün tabakası dedim. Öylece kaldı. Burada oğluşum karşılıyor beni. Her gün dört gözle bekliyor gelmemi. Çünkü oyun oynamayı çok seviyor. Eğer sahiplenmek isteyen olursa da yani seve seve sahiplenebilirler. <laughs> Çünkü dükkanda bakmak biraz zor oluyor. Her sabah geldiğimde bir şeyleri dökmüş oluyorlar. Neyse, kendime güzel bir kahvaltı hazırlayayım diyorum. Şöyle dükkanıma da bakabilirsiniz. Oh, mis gibi çayımı demledim. Tüp bitti ne yazık ki şansıma. Allah'tan reşo yakıtım ve e, Osmanlı ocağım var. Çünkü onların da satışını gerçekleştiriyoruz dükkanda. Zaten hava buz gibi. Yani çok da bir şey yapmıyoruz dediğim olayların hepsini yaşadıktan sonra bir de bakıyoruz ki akşam olmuş. Bulaşığı falan da yıkadım yani. Dükkanda bir süpürdüm çıktım. Evet, ne kadar mükemmel bir gün. <laughs> Akşam oldu. Ben kaçıyorum evime. Hoşça kalın.